Görecelik Kuramı, 2005, Haziran, İstanbul. Müsvedde hayatlar yaşıyoruz. Öylesine ciddiye almadan, özenmeden. Hep bir gün toparlarız düşüncesi var kafamızda. Hepimiz hiçbir zaman gelmemiş ve gelmeyecek o gün umuduyla yaşıyoruz. Ben artık müsvedde bir hayat yaşamak istemiyorum. Düşünmemek için büyük çaba gösteren insanların hızlı ve yoğun dünyalarında yaşıyor olmama rağmen, düşüncelere sevk olmaya can atan, tuhaf mizaçlı bir genç olarak hep çok sevdim felsefe derslerini. Mühendislik fakültesi öğrencisi olduğum için felsefe derslerinden muaf tutulsam da misafir öğrenci olarak katılmaya devam ettim. Hatırlıyorum da hocayı ikna etmem çok da kolay olmamıştı. Beni gözünüzde zayıf, gözlüklü, ciddi bir mizaca sahip, matematik konularında her soruya çok hızlı cevap verebilen, ancak basit sorulara, sosyal konulara cevap vermek için epey süreye ihtiyacı olan bir genç olarak canlandırabilirsiniz. En büyük meşguliyetim kendi düşüncelerim. Zaten bir insanı kendi kafasının içinde ürettiği evrende olup bitenlerden daha çok ne yorabilir ki? Derslerine dışarıdan katılmam konusundaki yıpratıcı ısrarlarımı artık karşılıksız bırakamayacak noktaya gelen sevgili hocama, bütün eğitim dönemi boyunca bir kez bile devamsızlık yapmayarak teşekkür etmiştim. Biliyorum, hiçbir zaman unutamayacaktır beni. Doğru cevaplardan çok fikirlerle ilgilenildiği için felsefeye meraklıydım. Mühendislik okuduğum için çok sevdiğim bu alandan uzak kalmaya razı olamazdım. Her felsefe dersine severek, büyük bir iştahla ve coşkuyla katıldım dışarıdan. Çünkü düşünceye vakit ayırmadığım bir dünyadan hep korkmuşumdur. Buna özel bir ilgi göstermediğinde hayatın önüne koyduğu gündelik işlerden kaçamayacağımı düşünürdüm. Belki artık o yoktu buralarda ama bir gün geri döneceği ihtimaliyle hayata kaldığım yerden devam etme çabamı yadsıyamazdı kimse. Bu arada size ondan bahsedeceğim. Birazdan bitecek felsefe dersinde büyük fizikçi Albert Einstein'ın "Bilgi sizi A noktasından B noktasına götürür ama hayal gücü her yere" sözüyle Mevlana'nın tefekkür tahayyülünü harmanlayarak döktüğüm içime amfide. Bunu da dönem sonu hediyem sayarsın artık hocam dedim. Yüzüme pek de alışkın olmadığı tebessümü giydirerek. Hikayemin henüz çok başındayken sizi korkutmamak için hocamla derste neler konuştuğumuzu uzun uzadıya anlatacak değilim. Merak etmeyin, belki sonra. Hayır, ne konuşacağımızı unutmam. Katiyen, sevdiğim şeyleri unutmam mümkün değil çünkü. Felsefeyi, derin düşünmeyi, matematiği ve onu. Bütün bunların hepsi benim için bir soluk alışverişi, bir göz kırpışı kadar tabii ve yaşamsal. Ve düşünmeyi çok severim ben. Zaten insanı yaşadıklarından çok düşündükleri çıldırtırmış. Muhtemelen kafanızda hayata dair bir takım sorularınız vardır sizin de.
Yani umarım vardır. Üniversiteye girdiğimden beri hayat, yaşam, ölüm, başarı, değer ve anlam üzerine sorduğum sorular iyice arttı. Sorduğum sorular aylar sonra cevaba, cevap diye bildiklerimse soruya dönüşüyor sürekli. Bilmiyorum, belki giderek olgunlaştığım içindir ya da belki üzerime aldığım sorumluluklardandır. Elbette her zaman, her ortamda cesurca sorabildikleri kadar kendiyle bile tartışmaktan imtina edeceği sorunları olabiliyor insanın bazen. Benim de öyle. Sorular ve cevaplar birbirine karıştığında ve işin içinden çıkamayacağımı düşündüğümde her zaman hep sevgi yetişir imdadıma. Öylesine kolay ve kendiliğinden çözülür ki o vakit her şey. Sorularını da, merakını da, bilinmezliği de sevmeli insan. Çünkü eğer insan güzel düşünmeyi anlayabilirse felsefe dersine gönüllü giren tek mühendis olur. Eğer insan güzel sevmeyi öğrenebilirse uğruna yaşadığı şeyi gözüyle görmese de olur. Eğer insan güzel yürümeyi becerebilirse gideceği yere varmasa da olur. Ve eğer insan beklemeyi sevebilirse o gemi limana hiç yanaşmasa da olur. Bugüne kadar hayatta başıma gelen en güzel şey gönüllü olarak girdiğim felsefe dersinde gerçekleşmişti. Herkesten gizlediğim bir düşünce gezegenim vardır benim. İçerisi bazen çok karışık, bazen çok sakin, bazen fazla fırtınalı, bazen karanlık, bazen loş. Elbette tüm gayem düşünce gezegenimde elektriği icat edip ya da güneşi tutup getirip aydınlanmayı yaşamak. Bir süredir hep gitmek fikri var kafamda. Öyle alıp başını kaybolmak değil, yakalanmak, bulunmak, kavuşmak hevesiyle gitmek, büyümek, öğrenmek, anlamak için gitmek. Dönmeyi düşünmeden ama dönebilme ihtimalinin huzuruna da tutunarak gitmek. Müthiş bir devrimdir gitmek. Ataleti kabul etmemek, söküp kurtulmaktır. Olağanüstü bir başlangıç, bir sınav, bir serüven, sıkı bir ders, sağlam bir öğreti. Hatta belki çaresizliğimin çaresi. Dönüşünü beklemektense peşine düşmenin en güzel bahanesi. Öyle ya, işte buydu aylardır kafamın içinde dönen gitme hikayesi. Onunla bir hayalimiz vardı bizim. Birlikte planlanmamış, hesaplanmamış bir yolculuğa çıkacaktık. Yol nereye götürürse yolun bize yazdığı kaderi yaşamayı öğrenecektik. Neden vazgeçmiştim ki bu fikirden? O artık yok diye yol da mı bitmişti sanki? Belki yolun bir yerinde karşılaşırdık yine. Olamaz mı? Belki üzerimize düğümlenen yollar çözülüverirdi bir durakta. Yeni kaderler açılırdı önümüze. Gidişine alışmaya çalışmak yerine onu bulmak için çabalamak, birlikte yapamadığımız yolculuğa onu içimde taşıyarak çıkmak, başlı başına bir isyan, bir ayaklanma, bir aydınlanmaydı benim için.
Elimde önceki gün kütüphaneden ödünç aldığım Faruk Ferruhzad'ın bir kitabı ve içinde sayfasını kırdığım mısralar. Her zaman bir aralık vardır. Pencere ile görmek arasında. Niçin bakmadın? Ben bakacaktım. Gerçekle görmek arasında ne kadar mesafe varsa hepsini aşıp görmem gereken, bilmem gereken ne varsa deneyimleyecektim. Gidiyorum, dedim. Sorun bunu farkında olmadan sesli söylemiş olmamdı. O sırada amfide derste olduğumun farkında bile değildim. Önümdeki sırada oturan kızlar dönüp hayırdır nereye deyince panikledim. Bir şey söylemedim deyiverdim sadece. Ders bitmedi ki dedi içlerinden biri. Hoca ders anlatırken çıkıp giden öğrenciye ifrit olur. 5 dakika daha bekle. Neyse ki kızlar konunun daha fazla uzamasına izin vermediler. Anlamsız bakışlarını hocaya çevirip dersi dinlemeye devam ettiler. Aylar önce onun gidişinin ardından üzerime yığılan acı yükünü sırtımda her hissettiğimde, her sokak lambasının ölgün ışığında, her kırık kaldırımda, İstiklal Caddesi'nde her sütlü mısır yiyişimde, her akbil sesinde, martıların vapurdan atılan her simit parçasını kapma çabasında, farkında bile olmadan içten içe çoktan vermiştim aslında bu kararı. Gitmeliydim. Hayatta bazı anlar vardır ki ne olmak istediğiniz yerde duruyorsunuzdur, ne de gitmek istediğiniz yere doğru bir adım bile atacak haliniz vardır. Kafanızın içinde birbiriyle çarpışıp duran binlerce fikir gezinirken özenle planlanmış bir yol sizi bütün karmaşaların içinden alır ve olmanız gereken yere götürür. Nereye ait olduğumu bilmiyordum ben artık. Ne yerdeydim ne gökte, ne hayattaydım ne toprakta, ne cehennemdeydim ne cennette. Adresim yok, tarifim yok, anlamım yok. Yol beni nasılsa götürürdü ait olduğum yere. Hiç değilse tıpkı onun her fırsatta dediği gibi yol bir kader yazardı nasıl olsa. Benim yeni bir kadere ihtiyacım vardı. İsmimi bile unutmuştum artık. Benim yeni bir ismim olmalıydı. Ders boyunca bu derin düşüncelerimin deryasında yüzerken telefonumun şarjının bitmek üzere olduğunu haber veren sevimsiz sinyal sesiyle kendime geldim. Amfi çoktan dağılmış. Şarjının bitmesi sanki suçmuş gibi bir tavırla fazla bile dayandın deyip çantama attım telefonumu. Sadece ve daima sol omzuma taktığım, içi ders kitaplarım dışında kitaplarla dolu çantamı kaptığım gibi biyolojik navigasyonuma kampüs çıkış kapısı yazarak amfiden ayrıldım. Bir gencin rast gelebileceği en güzel şeylerden biri, muhteşem bir kütüphane olan Mustafa İnan Kütüphanesi'ne ödünç kitabı teslim edip yola koyuldum. Dünyanın insanlara armağanıdır ilkbahar mevsimi. İyi hissediyordum kendimi. Aylar sonra ilk defa garip şekilde güçlü, enerjik ve heyecanlı. Bitmişti işte. Onun yokluğuna alışmak için çırpınıp durmayacaktım. Bu karanlık kör kuyunun içinde. Çıkıp gidecektim ben de. Birlikte hayal ettiğimiz o hesapsız yolculuğa çıkacaktım. Bu onu bulabileceğim anlamına gelmezdi belki. Ama kendime yeni bir kader yazacağım muhakkaktı. Üstelik onu bulabilme ihtimalinin peşinden gitmek de Başka bir ümit, başka bir yaşam coşkusu salıyordu sanki içime. Tam 1550 metre vardı çıkış kapısına. Einstein haklıydı. Zaman görecelidir. Keyfim yerindeyse bu uzun yol sadece birkaç dakikamı alıyor. Ama onu hatırladığımda yol bitmek bilmiyordu. Tabii ki size ondan daha çok söz edeceğim. Hem de uzun uzun, seve seve anlatacağım. Benim kadar siz de seversiniz eminim. Ama önce şu kampüsten bir çıkalım. 1,5 kilometrelik yürüme mesafesine sizce ne kadar düşünce, müzakere, çatışma ve hayal sığar? Evet, zaman görecelidir ve eğer aşıksanız kısa bir yolculukta bir kitap dolusu düşünebilirsiniz.